Bağırmazsan açarım.
Abim!
Bağırma dedik oğlum gece gece.
Akif, bir şey mi oldu?
Al işte uyandırdın adamı.
Ha boş ver abi ya, o da hep aynı senin gibi. Hiç uyuduğunu görmedim ya. Çalış babam çalış.
Akif iyi misin?
İyi iyi korkuttum biraz.
Abim de abim, abim de abim. Ah geldi abim.
Bana bir emriniz var mı baş mühendis Gündüz Bey?
Yok Akif sağ ol.
Kahve yapayım, uykunuz açılır.
Yok iyiyim ben böyle.
Ballı süt getireyim, uykunuzu getirir.
Allah Allah. E iyiyim dedim ya Akif sağ ol.
Al işte hep böyle bu adam ya. Hep böyle ya. Şunu yapayım, yapma. Şunu getireyim, getirme. Şunu çatayım, çatma. Çabuk, çok affedersiniz, çok özür diliyorum. O zaman ben ne bu geme getirildim buraya? Ha?
Sen çok önemli vatani bir görevi icra etmek için getirildin doktor.
Ya bırak Altay abi yeme ben Allah aşkına ya. Fabrika fabrika işte. İmalat, ithalat, ihracat. Anlamadığım işler. Yani benim anlamadığım şey şu. Burada vatan millet meselesi olacak kadar önemli olan şey ne?
Görmedim daha.
Yok sen olmadan göstermedim.
Allah'ım yine başladı şifreli hareketler. O kafayı yiyeceğim ya.
Düş önüme.
Götürüyor musun beni?
Evet.
Nereye?
Sema'ya.
Gel bakalım.
Umarım iyi bir haberim vardır.
Her ne arıyorsak o fabrikanın altında olduğundan eminim.
Yani?
Yanisi bir kere daha girersem bulurum hazineyi.
Enteresan.
Bekle. Bekle. Devam et. Hazır mısın Akif?
Hazırım komutanım.
İşte sen bu yüzden buradasın. Hepimiz bu yüzden buradayız.
Hangi yüzle?
Yıldırım Hava Savunma Sistemi.
Oha! Bu ne be?
Düşman uçaklarından vatanı koruyacak füzelerin fırlatma rampası bu Akif.
Patlayacak mı?
Fabrikayı patlatacağız demedik doktor. Adam burada nereye atsın füzeyi?
Ha, abi ne bileyim sizin işiniz belli olmuyor ki.
Bizim işimiz belli Akif Bey. Babalarımızın yolunda dirsek çürütüp kafa patlatıyoruz.
Peki bunu ne zaman patlatıyoruz?
Kurcalama her şeyi. Git biraz dolaş sen Kübra ablana bak hadi.
Yakında bombayı patlatacağız.
Kumandan olmadan mı yapacaksın?
Olur mu hiç? Onun emriyle yapacağız. Mektup bıraktı. Tarih netleşti.
Şimdi harekete geçmek tehlikeli değil mi? Adamlar artık her şeyin farkında.
E kumandan da onların farkında Altay. O sana çok güveniyor. Sen de ihtiyarına güven. Vardır bir bildiği.
Orası kesin. Şimdi burada olsa şöyle aşağıdan bakardı. Kafasını indirirdi aşağı. Sen bilemezsin. Evlat. <laughs> Ah. Bana da mektup bırakmış. Ama konuyla alakalı bir şey yazmamış. Senin benden istediğin bir şey var mı?
Sen de söyledin. Davut Bahadır'ın planını biz bilemeyiz. O yüzden düzeni bozmayalım. Kimseye dokunmayalım, ortalıkta görünmeyelim.
Vay arkadaş be! Lan Seva'ya gidiyoruz abi!
Oğlum yavaş.